وَأَنِيبُوا اِلَى رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ مِنْ قَبْلِ اَنْ يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ. Cenab-ı Hak dedi ki istikametinizi Cenab-ı Hakk'a yöneltin. Ona teslim olun. Hazır iradeniz kendi elinizdeyken, bu en büyük sermayemiz. Yani bizim irademizi şekillendirmemiz hayattaki en büyük sermayemiz. Eğer irademizi yaşayabileceğimiz serbestlik ortamı kalktığı anda biz o sermayemizi, o imkanı kaybetmiş oluyoruz. O imkanı kaybettiğimizde e, ah keşke yapsaydım, ah keşke şöyle etseydim diye geçmişe dönük e, nedamet ifadeleri hiçbir şeye yaramıyor. Çünkü bir anlamı yok. O baskının ortamında söylüyorsunuz siz onu. Dolayısıyla Cenab-ı Hak dedi ki وَاَنِيبُوا اِلَى رَبِّكُمْ, Rabbinize yönelin. وَأَسْلِمُوا لَهُ, ve ona teslim olun. مِنْ قَبْلِ اَنْ يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ, size azap ansızın gelmezden önce. Eğer azap gelirse, azap geldikten sonra bunun bir manası kalmaz. Çünkü artık sizin bir iradeniz yok o esnada. Yani melek, melekler görünmeye başlamış, adamın canını alacaklar. O esnada tek isteyebileceği şey, bu süreci biraz öteleyin, bana biraz daha irade alanı açın. Dedi ki ahhirni ila ecelin karib, Ya Rabbi beni biraz yakın bir ecele ötele, biraz geciktir. Neden bu geciktirme istiyor? Biraz daha zaman ötelenmesini istiyor. İrade alanı açılsın tekrardan. Tekrar niyetinin alacağı niyet, oluşturacağı karar kalbinde bir anlamı ve karşılığı olabilsin diye. Yoksa biliyor ki o esnada ve o gün melekler görünmüşken ve sonrasında e, insanların Cenab-ı Hakk'a teslimiyetleri, bağlılıklarının hiçbir anlamı yoktur. Cenab-ı Hak dedi ki bel humul yevma musteslimun. Onlar bugün teslim olmuş durumdalar. Hepsi. Baştan sona hepsi Cenab-ı Hakk'ın emrine teslim olmuşlar. Çağrıcının yönlendirmesine, seslenmesine muhti'ine mukni'i ru'usihim, boyun eğmişler. Son derece ürkek, ürperti dolu, muhti'ine ile da' o onlara emir veren, komutta bulunan kişinin şeyine, e, komutuna karşı tam bir teslimiyet içerisindeler. Ne emrediliyorsa onu yapıyorlar. Bu iradenin bittiği yerden sonraki e, kişinin bu sergilediklerinin hiçbir kıymeti yok. Yani ortaya koyduğu bu davranış, bu kararlı, bu e, saygı, bu yöndeki e, davranışları arkasında bir niyet barındırmadığı için, bir tercih barındırmadığı için anlamlı değil.
Demek ki niyet barındırdığı zaman davranışlar anlamlı. İnnemel a'malu binniyat. Ameller ancak niyetlerle anlam kazanır. Söz gelimi bir mecnun düşünün, doğuştan deli, yaptığı şeyde iradesi yok. Böyle bilinen bir, ki insanlar içerisinde de böyle doğanlar var. Cenab-ı Hak böyleleri üzerinden bize aradaki farkı gösteriyor. Böyle bir birisi birinde gördüğü şekliyle tabancayı alıp, yani gördüğünü sadece takliden alıp sıksa bir başkasını öldürse bu adam biz hapseder miyiz? Hapse atar mıyız? Onu bundan ötürü mücrim, suçlu sayar mıyız? Hayır. Çünkü arka, ardında buna dair bir niyeti yok, olamaz. Bunu aklettiği, tasarladığı, planladığı bir mekanizması yok, mecnun. Dolayısıyla niyetin ortaya çıkabilmesi için e, gerekli olan koşullar e, o kadar önemli ki bu vakum gibi bir şey. Yani şu anda içinde bulunduğumuz ortam adeta bir vakum ortamı. Cenab-ı Hakk'ın meleklerinin görünmediği, Cenab-ı Hakk'ın gücünün, kudretinin, baskısının, hegemonyasının, her şeye olan kahrının doğrudan gözle görülür değil, doğrudan tesiri cebreder bir biçimde değil, sadece düşünülürse, tefekkür edilirse keşfedilebilir, aklederek keşfedilebilir bir biçimdedir. Dolayısıyla iradeyi baskılamıyor, iradeyi doğrudan cebretmiyor. Demek ki Allah Azze ve Celle niyet ortaya koyabilelim. İstediğimizi, yani iyi yahut kötü yönde kararını alabilmeyi bize bırakmak için bilgaybi dediğimiz, yani gayben bir ortam oluşturmuş. O yüzden iman bu bilgayb dediğimiz ortamda gerçekleşirse anlamlı. Cenab-ı Hak dedi ki اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Gayben iman edenler. Gayb ortamında iman edenler. Allah Azze ve Celle'nin doğrudan zorlamadığı, meleklerin baskısının doğrudan hissedilmediği, insanların iman etmeme tercihini de yaşayabildikleri bir ortam bu. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Ama doğrudan olsa Cenab-ı Hakk'ın karşısında meleklerinin gücünün, ordularının göründüğü bir ortamda, işte ayetler belirdiğinde, bu ordular ortaya çıktığında artık bilgayb dediği şey delindiği için bu kez imanları anlamsız hale geliyor. O zaman imanın ve imana yönelik iradenin ve niyetin sağlıklı işleyebilmesi için Cenab-ı Hakk'ın oluşturduğu böyle bir ortam. Aziz'in karısı Hazreti Yusuf Aleyhisselam'la ilgili olarak dedi ki ذَٰلِكَ لِيَعْلَمَ أَنِّي لَمْ أَخُنْهُ بِالْغَيْبِ. Bilsin ki ben onu bilgaybi, yani gaybında onun ardında hıyanet etmedim.
Onun olmadığı bir ortamda arkasından arkasından ona hıyanette bulunmadım. İşte bizim bulunduğumuz ortam da böyle. Cenab-ı Hakk'ın e, oluşturduğu bir ortam, onun gücünün, kudretinin e, adeta çekildiği, doğrudan görünür olmadığı, insanların eğer aklederek keşfetmez etmezlerse kendilerini başıboş, istedikleri her bir şeyi yapabileceklerini sandıkları sorumsuz bir alan gibi telakki edebiliyorlar. Bu onlara iradelerini yaşayabilme e, si şeklinde bir imkan sunuyor. Yoksa Yüce Yaradan'ın kahrı, gücü ve baskısı aşikar görünse o zaman iradeden söz edemeyiz. İşte iradenin kalktığı bir ortamda ba'du ayati rabbike, bazı ayetler belirir ise belirdiğinde la yenfa'u nefsen imanuha, bir kimseye imanı fayda etmez. Lem tekun amenet min qablu, öncesinde iman etmemişse. Cenab-ı Hak o ayetlerini tekrar belirsizleştirip, tekrar kaldırıp kişinin tekrar iradesini bahşedebilir mi? Evet. Yani denizdeki o korkunç dalgaların dinmesi an meselesidir. Bir süre sonra birden sakinleyebilir. Sonra gemi karaya yanaşabilir ve artık ortam normalleşmiştir. Duygular nötrleştirilmiş. Kişinin tekrar isterse iman etmek, isterse küfretmek noktasındaki irade serbest tercihine kavuşturulmuştur. Şimdi artık yeniden ne olmak istediğine kendisi karar verebileceği bir noktaya tekrar taşınmış. Bu Allah Azze ve Celle'nin nasıl sistemi son derece adil ve en başta söylediğimiz gibi kişilerin ne olmak istediği üzerine tasarladığını gösteren ve hatta zaman zaman bir döngü içerisinde bile o hale getirdikten sonra tekrar bu hale geri döndüren. Eğer Allah Azze ve Celle tam da onlar söz vermişken ee, biz iman ediyoruz, biz sana yöneliyoruz o azabın baskısıyla, onların canını alsa ve onlardan o imanı kabul etse ne olurdu? O zaman adaletsiz bir durum olurdu. Çünkü serbest tercihiyle e, imana yönelen kimseler diyecekler ki bizi de baskılasaydın biz de hiç serbest tercihimize gerek kalmadan biz de iman ederdik. Öteki iman, serbest tercihiyle iman etmeyenlerin itirazı daha büyük. Diyeceklerdi ki biz de zora koşsaydın biz de iman edenler olarak ölseydik. Halbuki Allah Azze ve Celle bu zor ve baskı altındaki imanı geçerli saymadı. Bunun en meşhur örneği yine benzer şekilde boğulmak üzere olan Hatta اِذَا أَدْرَكَهُ الْغَرَقُ, boğulmak kendisini kuşattığında, yani boğulmaktan gayrı bir seçenek kalmadığını, artık boğulduğunu anladığında قَالَ dedi ki آمَنْتُ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا الَّذ۪ي آمَنَتْ بِهِ بَنُو İsrail. Ben de iman ettim. İsrailoğullarının iman ettiği, kendisinden gayrı ilah olmayan o yegane tek ilaha ben de iman ettim. وَاَنَا مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Ben de Müslümanlardanım. Ne dendi kendisine? İyi maşallah son anda kurtardım mı dendi? Hayır. Dendi ki el ana, şimdi mi? Şimdi mi derken Cenab-ı Hak orada zaman farkından değil, ortam farkından söz ediyor. Şu anda artık sen irade sahibi değilsin. Şu anda sen boğuluyorsun. Dolayısıyla iradeni kaybettin ve bu yanda bu andan sonra zaten iraden olmadığı için sen ve senin gibiler kim olsa hep Allah'a yönelir. Bel iyyahu ted'ûne, eğer azap yahut kıyamet gelirse elbette ki ona yönelirsiniz dediği bir durum bu. Dolayısıyla irademizin bize zaman zaman baskıyla bu yaşatıldığı örnekler de not ediliyor. Allah'ın huzuruna çıktığımızda Cenab-ı Hak, sen bizi bilmez değildin. Yer yer sıkıntılar yaşattığımızda hemen bize sesleniyordun. Şu sahneyi ekrana getirin bakalım dediğinde bizim hayatımızda o kadar benzeri sahne var ki Cenab-ı Hakk'a söz verdiğimiz, iyileşeceğimize, onu tanıyıp ona saygı duyacağımıza dair. Sonra ortam koşullar normalleşince ya geldi geçti bir sıkıntıydı deyip basite aldığımız ve tekrar eski halimize geri döndüğümüz. Bu bizim aleyhimizde tutulan notlar içerisinde yer alır. Cenab-ı Hakk'ı bildiğimiz gücünü, kudretin aslında farkında olduğumuz ama sırf irademize kavuşunca Cenab-ı Hakk'ı irademizle, serbest tercihimizle saymamaya, ona saygı duymamaya dair kim olduğumuzu ortaya çıkaran bir ortam.